ODTÜ'deki olayları protesto etmek amacıyla Hatay'da düzenlenen gösterilerde Ahmet Atakan isimli bir vatandaşımız hayatını kaybetti. Bu konu hakkındaki görüşlerinizi alabilir miyiz?
Önce tabii böyle bir can kaybı olmasından büyük bir üzüntü duydum. Bütün ailesinin, herkesin başı sağ olsun. Bunlar memleketimizde olmaması gerekir. Can kaybı şaka değil. Bunlar çok üzücü şeyler. Şüphesiz ki bununla ilgili en titiz incelemeler hep yapılacaktır. Ve netice herkese açıklanacaktır ve gereği neyse o yapılacaktır. Ama önce iyice bir incelenmesi gerekir. Tartışmalı bir konu şu anda gördüğüm kadarıyla. Ama çok büyük üzüntü duydum. Tekrar başsağlığı diliyorum.
Efendim, önümüzdeki 2 yılda 3 tane seçim, diğer taraftan baktığımız zaman gelişmekte olan ülkelerdeki satış baskısı Türkiye'deki ekonomik sistemi sizce nasıl etkiler?
Görüyorsunuz Türk ekonomisi büyümeye devam ediyor. Türk ekonomisi iyi yolda. Daha da iyi olacak. Çeşitli tereddütler vardı, bunu görüyorum. Ama işte dün açıklanan bütün rakamlar, istatistikler, bunlar bu tip kaygılara gerek olmadığını gösterdi. Şüphesiz ki ekonomi yönetimi bütün bunların farkında, dünyada olup bitenlerin, çevrede olup bitenlere, ona göre de gerekli tedbirler alınıyor, alınacaktır. O bakımdan Türkiye'nin geleceğinden kimsenin herhangi bir tereddüte girmemesi gerekir. Seçimlerin olması da Türkiye'de ilk defa değil. 1950'den beri, 46'dan beri Türkiye'de çok partili seçimler var. Bunlar normal süreçlerdir. Olağanüstü görmemek gerekir bunların hepsi. Tarihleri belli, normal süreçlerdir.
Heyecanlı bir olimpiyat seçmesi yaşadık. Finale kaldık. Siz de takip ettiniz. Heyecanlandınız mı efendim? Yani sonuçta Tokyo kazandı. Sonrasında bir takım polemikler çıktı. İşte Sayın Bakan bazıları kına yakabilir gibi bir tweet attı. Bu tartışmaları ve olimpiyatı kaybetmemizi
Şüphesiz ki tabii üzüldük ama herkes elinden gelen her şeyi yaptı. Ve unutmayın ki İstanbul birçok şehri eli eli final oldu. Nihayette bir yarışta biri kazanacak, biri kaybedecektir. Bunu böyle görmek gerekir ama finalde seçilememiş olmak, bunu unutmamak gerekir. Bütün bu süreç içerisindeki faaliyetlerin hepsi yine kazanımdır. Türkiye'yi, İstanbul'u en güzel şekilde tanıtılmıştır. Yapılan çalışmaların hiçbiri de boşa gitmemiştir. Bunların hepsinin en direkt olarak gelirleri Türkiye için olacaktır.